Adem Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hollanda'daki işverenlerin insan kaynakları ihtiyaçları var ve bu insan kaynakları ihtiyaçlarını da yeri geliyor yerel kaynaklardan ama çoğu zaman belki de Türkiye'mizin güzide isimlerini Hollanda'ya transfer ederek de bu ihtiyaçlarını giderebiliyorlar.
Evet.
Çünkü bir Türk şirketi ve Türklerin çok yetişmiş, Türkiye'de yetişmiş, eğitim sahibi, tecrübeli personeller de var. Tabii Türkiye'den de bu tarafa büyük bir ilgi olduğu için ilgi ve istek buluşuyor. Arz ve talep ve Türkiye'den çok fazla expat göçü Hollanda'ya var. Ama bu defa kaynak Hollanda'daki işverenlerin ihtiyaçları.
Evet.
Hollanda'daki işverenler sizinle nasıl tanışıyor? Hangi istekle ve taleple sizin karşınıza oturuyor?
O zaman bu videoda Hollanda'daki işverenlere sesleniyoruz, değil mi? Evet, Hollanda'daki işverenler dediğimiz zaman tabii bizim yakın olduğumuz Türk işverenler dışında tabii ki Türk olmayan çok işverenle de bu konuda çalışmamız oldu ama Türk işverenlere çok daha fazla oldu tabii ki haliyle. Malum biliyorsunuz, çok kısa bir bilgi, işte Hollanda'da son rakamlar 35 bin Türk işveren oldu ve dünyanın birçok yerinden hem personel ihtiyaçları duyduklarını biliyoruz hem de iş yaptıklarını, ihracat ve ticaret yaptıklarını biliyoruz. Şimdi Hollanda'daki Türk ya da farklı kimlikten olan işveren olarak baktığımızda evet, personel ihtiyacımız var. Hollanda'ya personel getirmek istiyoruz. Peki nasıl personeller getirebiliriz? Kimi getirebiliriz? İşte inşaatta bizim bir marangoz ustası var, onu getirebilir miyiz? Yoksa ben burada inşaat şirketi mühendis mi getirebiliriz? Tabii burada bu soruların hepsine vereceğimiz cevaplar var ama şimdi biz videodaki netlik kaybolmasın diye ben burada şimdi expat üzerinden gideceğim. Hollanda'daki işveren arkadaşımız Türkiye'den mühendis, finans müdürü, satış pazarlama müdürü ve benzer pozisyonlarda, beyaz yaka pozisyonlarda personel getirebilir. Biz de bir sürü onlarca, yüzlerce hatta diyebileceğimiz personel getirdik. Mesela bir somut örnekten yola çıkalım.
Evet, gerçek bir hikaye. En sevdiğim.
Gerçek ya. Size burada bir çok sevdiğimiz dostlarımızdır onlar da. Bir iklimlendirme şirketi için bir elektrik mühendisi getirmiştik geçmiş dönem içerisinde. Daha önce uzaktan çalıştıkları bir elektrik mühendisini beğenmişler. Sonrasında Hollanda'ya getirmek istediler ve biz bu süreci yönettik. Sonra bir yine gıda sektöründeki bir şirket için finans müdürü getirdik. Özellikle finans ve depo lojistik alanında ihtiyaçları vardı. O alanda getirdik. Sonra üretici firmalarımız var. Orada gıda mühendisi ve benzer pozisyonlarda personeller getirdik. Yani Hollanda'daki işverenlerimiz bu konuda bize ulaşabilirler. Hollanda'ya personel getirebiliriz. Bunun doğru yollarını biz biliyoruz. Burada da tabii ki bazı kriterler söz konusu. İşte expat, Hollandaca tabiriyle kennismigrant dediğimiz Personeli getirebiliriz ve burada önemli olan bizim için Hollanda'daki işverenin bir expat çalıştırabilecek bir kapasitede olması gerekiyor. Bir dönerci dükkanına, hani ben sormadan anladım sizin soracağınızı. Bir dönerci dükkanına peki döner ustası değil tabii ki. Expat dediğimiz personel o değildir.
Çünkü pahalı olduğu için mi?
Tabii maliyetleri yüksek olduğu için expat dediğimiz personel daha çok beyaz yaka yönetici pozisyonuna getirebiliriz. Belli bir maaş kriteri var. Belli şirketin olması gereken, belli sağlaması gereken kriterler var. Bunlar yerine getirildiği takdirde biz kolayca Türkiye'den ya da dünyanın herhangi bir yerinden, ki biz Lübnan'dan getirdik, Çin'den getirdik, Hindistan'dan getirdik, Dubai'den şu an gemi sektörünün, ha bu arada gemici arkadaş dostlarımıza çok personel getirdik. Şimdi sözü gelmişken söyleyeyim. Orada o süreçlerin hepsini biz A'dan Z'ye yönetebiliriz.
Peki soru şu. Bu adamlar zaten burada işveren ve şirketleri var. Kocaman kocaman büyük finansal tabloları da var. Neden sizden böyle bir yardım, destek ya da profesyonel bir hizmet talep ediyorlar?
Hı hı.
Kendileri de getiremiyorlar mı? Mevcut zaten çalışanları var. Türkiye'den de ya da bir başka ülkeden de bir personelini aynı yolda kendi bordrolarında alıp neden çalıştıramıyorlar?
Hı hı. Getirebilir. Yani orada şöyle, Hollanda'daki bir işveren böyle bir personele ihtiyaç duyduğunda aslında şöyle bir yol izliyor. Tabii ki ilk akla gelen muhasebecisine soruyor. Diyor ki muhasebecisine ben bir personel getirmek istesem ne yapabilirim? Oradan da avukata gidiyor. Avukata gittiğinde yabancı hukuku avukatlı arkadaşlarımızın önünde de aslında iki alternatif var. Ya o şirket adına IND'ye bir başvuru yapmaları gerekiyor. Sponsorluk yetkisi başvurusu. Bu da her şirkete uygun olmuyor. Artı bu başvurunun sonuçlanması bazen 6 ay, 9 ay, 1 yılı bulabiliyor. Bu arada bir yıl içinde o personeli getiremeyeceğiniz anlamına geliyor. Ya da avukat arkadaşlarımız ya da muhasebeci arkadaşlarımız bizim gibi şirketlere yönlendiriyor. Diyor ki sen şimdi bu bordrolama şirketi üzerinden personelini getir. Sonraki süreçte eğer IND sana bu onayı verirse o zaman kendi üzerine personelini alırsın gibi. Haliyle yani dediğim gibi önünde ya IND'ye gidecek, o süreçle ilgili IND'den izin almaya çalışacak ve süreç uzayacak ya da bize gelecek. Biz hızlı bir şekilde o personelin getirme sürecini yöneteceğiz. Ondan sonra da eğer bu işveren arkadaşlarımız isterse ya Adem Bey bizim şirketimiz de IND'den sponsor yapalım, personel üzerimize alalım dediklerinde biz yine yardımcı oluyoruz. O süreci de biz yönetiyoruz. Çünkü o da ayrı bir önemli bir aslında bürokratik bir süreç.
Şimdi Adem Bey, Hollanda'da bir personel çalıştırmak tabii ki her şirketin ihtiyacı ama o personelin bordro işlemlerini yapabilmek de kendi başına uzmanlık istiyor. Hastalık, tatil izni, yol ödeneği, emeklilik gibi çok fazla detay konular var ve tabii ki vergiler, işveren vergisi gibi.
Tabii özel emeklilik.
Hollanda'daki bir şirket sizin üzerinizden personel kiraladığında bu bütün personel yönetimi, kağıt işlerini dolayısıyla size yıkmış mı oluyor bir taraftan?
Evet.
Ve o anlamda o şirket o personeliyle ilgili sadece bir fatura ödüyor anladığım kadarıyla benim.
Öyle. Aynen, aynen. Şimdi bir mühendisi, bir yöneticiyi getirmek istediğinizde dünyanın herhangi bir yerinden şöyle yapıyoruz biz. Hollanda'daki şirketin durumuna baktık, check ettik. Hollanda'daki şirketimiz baktık ki Finansal olarak bu expat getirmeye uygun. Sonra biz dönüp expat'a bakıyoruz. Expat adayına bakıyoruz. Expat adayı da eğer CV'si o şirkette uyumluysa, tabii şöyle bir durum olmaz mesela. Siz inşaat şirketisiniz, karşı tarafta bir eczacı var. Yani eczacı inşaat şirketinde ne yapacak mesela, değil mi? Buna da bakıyoruz. Eğer uygunluk söz konusuysa eğer, ondan sonra expat arkadaşımızla biz personel sözleşmesi, buradaki şirketimizde de Hollanda'daki şirketimizde de bir personel kiralama sözleşmesi yapıyoruz. Ne demek oluyor bu? O expat arkadaşımızı biz kendi bodromuza alıyoruz. Tüm vergilerini, bahsettiğiniz yol, su, <laughs> elektrik, yani bütün vergiler, tatil, özel emeklilik dahil olmak üzere. Bu arada biz özel emekliliğini de yatırıyoruz. Özel emeklilik dahil olmak üzere tüm vergilerini biz yatırıyoruz. İşverene tek bir fatura gönderiyoruz. O bizim o faturamızı ödüyor. Biz de sonra vergiler ödedikten sonra da expat adayımızın, expatımızın aylık net maaşını ödüyoruz. Tüm süreci biz yönetiyoruz. Onların öyle bir şeyi kalmıyor, derdi kalmıyor yani.
Anladım. Peki bu süreç expat'ı 2026'nın 1 Ocağı'nda getirdi ve siz de kiraladınız. İlgili şirkette diyelim ki bir yazılım şirketinde çalışması üzerine bir bilgisayar mühendisini gönderdiniz. Ne kadar süreyle sizle çalışmak durumunda bu expat ve onun asıl işvereni?
Şöyle, Hollanda'daki işveren derse ki ya ben bir an evvel IND'den sponsorluk yetkisini almak istiyorum. Bu süreci bitirdikten sonra personelimi kendi üzerime alacağım. Buna itirazımız yok tabii. Olamaz zaten hukuken de. Ama eğer böyle bir sürece girmek istemiyorsa Hollanda'daki işveren 3 yıl boyunca bizim üzerimizden o şirkete bordroladığımız takdirde bu expat arkadaşımız 3 yıl sonra bağımsız oturum hakkına sahip oluyor. Bu ne demek oluyor? Bağımsız oturum hakkı derken bir sponsora bağımlı olmadan herhangi bir iş yerine gidip expat olarak çalışabiliyor. Ankara Anlaşması Türk vatandaşı olduğundan dolayı bir Meksikalı bunu yapamaz bu arada, onu belirtmiş olalım. Ne demek oluyor? O zaman 3 yıl sonra artık o işveren, o mühendisini, yöneticisini neyse direkt kendi bordrosunu alıp kendi bordrosu üzerinden çalıştırmaya devam edebiliyor.
Türkiye'mizin diplomatik gücü Meksika'ya karşı.
Ankara Anlaşması tabii zaman. Şimdi Ankara Anlaşması, bu arada Ankara Anlaşması deyince aman her zaman diyoruz. Bakın Ankara Anlaşması'nı çok suistimal ediyorlar. Aman şirket kurarız, aman oturum alırız, şöyle yaparız, böyle yaparız. Dikkat etsinler her zaman. Ankara Anlaşması tabii birçok konuya temas eden bir şemsiye bir anlaşma gibi düşünün. Burada da ekspatların 3 yıl sonra bağımsız oturum hakkına geçmesi Ankara Anlaşması sayesinde oluyor.
Peki işveren gayet memnun. Sadece ay sonunda o çalışanla ilgili faturayı ödüyor. Bütün kağıt işlerini de sizin gibi sponsor şirketlere devretmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Bu 3 sene, 5 sene, 10 seneye kadar da uzayamaz mı?
Tabii ki, tabii istediği kadar, istediği kadar. Her zaman yani biz sonsuza kadar diyeceğim ama yani istedikleri kadar bizim bodromumuzda kalıp biz onları kiralama yapabiliriz yani. Mümkün.
Peki teşekkür ediyorum. Şöyle bir toparlayacak olursak bu bilgilerin Tabii aynı zamanda Hollanda'daki işverenlere de ulaşması da gerekiyor.
Rica ederim. Ya.
Nasıl ulaşsınlar size? Web sitenizde bu kadar detaylı bilgi var mı? Ya da bir yerde bir dokümanınız var mıdır?
Şöyle.
Ve tabii iletişim bilgilerinizi rica edeceğim.
Yani Hollanda'daki işverenlere tabii sesleniyoruz bu videomuzda. Hollanda'daki işverenler Hollanda'ya personel getirmek istiyorlarsa eğer info@nedwerk.eu adresinden lütfen bize mail yazsınlar. Bu maillerine biz bir PDF dosyayla geri dönüş yapacağız. O PDF dosya bu süreci detaylı şekilde anlatıyor olacak. Bu özel bir dosya olacak onlara gönderdiğimiz. O dosyayı inceledikten sonra da biz ne yapacağız? Hemen bir randevu planı oluşturup süreçle alakalı gerekli görüşmeleri yapıp ve süreci başlatabileceğiz.
Anladım. Bunun için herhangi bir ücret.
Bu videolardan ve bu mail üzerinden gelenlerden herhangi bir ücret almayacağız.
Ama normalde bu PDF kamuya açık bir yerde indirilebiliyor değil anladığım kadarıyla.
Değil, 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 değil. Tabii. Özel isteyenlere gönderdiğimiz bir PDF. O yüzden de herhangi bir ücret almayacağız.
Peki, teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Benim de bilmediğim birçok konu çok basitçe anlaşılmış oldu.
Teşekkür ederim.
Bir dahaki videolarda daha zor sorularda tekrar görüşmek üzere.
Her zaman bekleriz.